Dostlarım, lafı da çok uzatmadan hadi başlayalım. Arkadaşlar, Brawl Stars'a kapı geldi. Kişiler geri dönüyor. Ve bugün bize verilen ödül mega görev. <gasps> Bir kutu, bir de beş yüzlük. Abi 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 oyun oyun kasacak abi. Çok çok görev var. <laughs> Ayı kadar görev. Dükkana bunlar geldi. Açıyoruz.
Ben yokum arkadaşlar.
Bir şey çıktı.
Arkadaşlar benim
Şeytan, ha, melek. Bir şey çıkmadı, melek değilim çünkü. Şeytanım ben, şeytan. Şeytanmış oldum sanırım. Sushi.
ya susuyorum.
Sushi uzun zamandır yok. Mega kutu. Seni çok özledim. Bismillah. Dokuz.
Kutular kutular geri mi geldi?
Gelecek diye biliyorum. <laughs> Bir şey varmadı. Dört.
Kaze.
Dokuz. Bir şey yine vermedi.
Kaze, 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 kaze.
Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir güncelleme olmuş. Değil mi Amine?
Evet.
Oho.
Güncelleme mi?
Evet, çok. Arkadaşlar ben oha seksen milyon insan yaptığı zaman ben seçtiğim kapı oha.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Ben neredeyim? Biz daha buradan başlayacağız. Böyle gireceğiz. Ne? Bir görev, bak bir dakika. Bir görev on beş tane on beş savaş kazan. Çünkü on beş savaşı ben nasıl kazanayım?
Evet.
Gün birkaç yeni savaş. Bu kadar yok. Her şeyim. Evet, şimdi yine karakter gelmiyor. Ligi hala açılmadı. Ben hala buna şaşırıyorum. Suikast düzenlenecek ya bana.
Aa, sen efsanevi de açmışsın, hatırlıyorum.
Evet, Amine bakın burada.
São Paulo born, big girl.
Big girl.
Hala hesabım kapanmamış.
O arkadaş, oha.
Arkadaş... Arkadaşlıkta var mıyım?
Varsın. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta işimiz bitti. Dediğim gibi her şey geliyor. Şunun bir gizliliğini kaldırayım.
Roblox'a girsene.
Ya giremiyorum.
Ne?
Bakın Stranger Things kalacak. Arşivlemem.
Virüs girerse annen seni şey yapar.
Aynen ama gelmeyecek.
Neden?
Çünkü salak saçma oyunlar yüklemeyeceğim. Arkadaşlar iyi bir kötü haber ama iyi haber, doğru binadayız. Doğru binadayız. Kötü haber, iyi haber. Beşinci kattayız. Kötü haber, yanlış binadayız. <laughs> Aman aman aman. Roblox açalım mı? Senin yapacağın şey. <laughs> Hmm. iki bin on, bir dakika dur, buna bakacağım. Bakalım.
Ya.
iki bin on beş otuz beş. yirmi beş yirmi dört kırk dört.
Oh my God.
otuz bir ne diyor oğlum? kırk güzel. Bize küçükleri göstereyim.
Küçüklük nerede?
Heh. yirmi dört. Çirkin olmuş.
Aşık oldum galiba.
Çirkin olmuş çocuk. Büyümüş ve çirkin olmuş.
Mert neye ağlıyor bu arada?
Ventor!
Dayan biraz.
O çok zevkli olacak. Keşke patlamış mısır. Aa, ne haber?
İzinsiz giriş, izinsiz giriş. Giriş çıkışlar kapatıldı.
Rüzgar var.
Hedefe kilitlendi. Şüpheliyi yakalayın.
Umurumda değil. Hmm. Bir sıkıntı var.
Ne? Karnım ağrıyor. Ne? Ben de bebek gibi alacağım. Ben de bebek olmak istiyorum.
Hadi.
Oh my gosh. Her şeyini göstereyim. Oh my god.
T C kimliğimi göstermiyorum ama.
<laughs>
<laughs> O da bir Mobizen'den Mobizen'e girersem söylemeyeceğim vallahi.
Vurdum vurdum.
Free.
Bruno.
Of, çok.
Oh my god. Karnım
Bak.
Bu ne yaptın bu odun? Bu ne yaptın bu odun?
Odun mu ne diyorsun oğlum?
Hayır, bu ne biçim bir oyun diyorum.
Güzel oyun, Brawl Stars yaptı ikinci oyun.
Bu ne biçim bir odun?
Odun mu ne diyorsun oğlum? Play.
Mobizen'den Mobizen'e girsene.
Asla denemeyeceğim.
Neden?
Salak değil.
Ya şu küfürler neden olan ya? Ne yapıyorsun?
Eski Brawl Stars. Gir.
Bu ne?
Ananı. Yine ne geldi ücretsiz? Daha kaldıramayacağım ücretsizleri. Neyse arkadaşlar. Büyük ödüller verir diye düşündüm.
Cat's got your tongue.
Vermedi ki.
Yes, I have. Turn it to max. Just one lesson. Feel my rod.
Kararsız kaldım.
Upgrading.
Start Protector. Oğlum tabletim oturmuş nasıl siktir. <laughs>
<laughs>
Let's Oha, Grom öldürdü. Ne kadar yakışıklısın. Tanışabilir miyiz? Yakışıklısın dedim. Yakışıklı burada arkadaşlar. Yakışıklıyla tanışacağız. Yakışıklı tanışalım. Yakışıklı. Eh, götünü sikeyim.
Çıkıyorum. Aa.
Dişini mi?
Bak böyle yaptım. Aa.
What the fuck? What the fuck? Man. Atış sesim mi çok kötü? Allah'ın tabletini dirsekle vurdum. It's party.
Elleme. Gel. Arkadaşlar. Canlı yayınlar çekeceğim. Çekemezsem de çekemeyeceğim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.